Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu davete katıldığınız için teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan derneğimiz şayet abilerimiz kurmasaydı belki bugün bir arada olmayacaktı bu dernek. Böyle bir dernek yeri de olmayacaktı. Kurucu başkanlarımıza bir plaket vermek istiyorum öncelikle. Teşekkürlerimizi ediyoruz derneğimiz adına.
Hep diyoruz ya, bir olduk, birlik olduk ve kendimizi en doğru şekilde temsil etmeye çalıştık. Bunun çok güzel bir örneği de TUSİD. otuz üç yıldır bir sivil toplum örgütü. Sektörünüzü temsil ediyor. Başta kurucuları ve şu anki başkanı ve yönetim kuruluna hepinizi tebrik ve teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını istiyorum. Ben de İhracatçılar Birliği'ndeki sizin temsilciniz olarak yedi yirmi dört sizlerle beraber çalışmaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Gururluyuz diyelim hep beraber. Çünkü otuz iki yıl önce başlattığımız yolculuk bugün buralara eleman üye sayısı açısından hem kapasite açısından çok yüksek noktalara gelmiş bir derneğe sahibiz. TUSİD'in kurucuları arasında olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Diğer arkadaşlarımız da aynı kanaattalar. Onu çok net biliyorum. Biz her ne kadar sektörde rakip olsak da öyle gözüksek de muhakkak arka tarafta kendimizin işbirliklerine devam ediyoruz.
Üyelerimizin birçoğu ihracatçı firma konumunda. Bu yüzden de zaten bizim en büyük etkinliğimiz iki senede bir yaptığımız Hostec by TUSİD Fuarı. Bu sene de iki bin yirmi beş yılında Mayıs ayında TÜYAP'ta yapacağız bu fuarı. Bu fuara bilhassa derneğimizin çatısı altında binden fazla direkt ihracatçı müşteriyi tüm uçak biletleri ve otelleri bize ait olmak üzere buraya getiriyoruz. Ve bu şekilde tüm derneğimize üye olan firmalar bu fuara girdikleri zaman hali hazırda zaten Türkiye'den ürün alan firmalarla direkt görüşme imkanı ve ürün satma imkanı buluyorlar.
Merdiven altı sanayi olan bir mutfak sektörü ilk kurucu üyelerle yola çıkıldı. Değerli arkadaşlar bir araya gelip TUSİD Derneği'ni kurduk. Amacımız ben yok biz varız anlayışını oluşturmak, birlikte sektörü ayağa kaldırmak ve birlikte dünya ile rekabet etmek. Biz birbirimizle değil, dünyaya Türk mutfak sektörü tanıtmak amacıyla yola çıktık.
Çok sevindik tabii ki biz bunları kurarken otuz otuz beş sene önceyi anlatıyoruz yani. Küçük bir tane ofis tutmuştuk, oradaydı. Şimdi buraları görmek tabii bizi de gururlandırıyor. Nereden nereye getirdik? İnşallah daha bir dahaki sefere binamız olur. Yani şimdi dairemiz oldu. Allah o günleri de göstersin bize diyoruz.